Okey miyiz? Ağlar.
Bir dakika.
Bu görevde hepimiz yan yana gidiyoruz galiba.
Bu ne?
Ha.
Takımımızda Jason var.
Jason. Şu şeyi bir kapatayım ben ya.
Şu helmetları bir takın bakayım.
İn lan arabamdan. İn.
Yere mi takıyorduk?
Oraya gitmeden takamıyoruz galiba. G ile takılıyor normalde.
Neyse atla şaşa. İzle.
Maske takmayı unutmayın da. Gerçi takılı mı şu an?
Ha? Duymuyor musun sizi?
Ne haber gençler? Yalnız ben böyle girdim de benim de canım iniyor moruk.
Ayı gidiyor ayı ayı ölüyorum ölüyorum.
Oğlum düzgün girin şuraya ya.
Öldüm öldüm.
O kadar korumuyormuş kanka, çıkıyorum.
Bir canım var.
Ben korur diye bekliyordum. O kadar korumuyormuş. Şurada bir armor basacağım kendime.
Temizlendi. Temizlenmemiş.
Şimdi burada bir silah var, bir de şeyim var. Sürücü yeri.
Süreceksin mi silah mı kullanacaksın? Çaça. Gerçi bizde yok galiba.
<clears throat>
<laughs> Ya Çaça bin şunu artık.
Kanka. Kanka.
Bu ne oğlum?
Mal. Kanka dümdüz süreceksin artık, yapacak bir şey yok.
Değil.
Şeye iyi kalktı.
Helikoptere tara helikoptere.
Üf, kim tarıyor lan sizde? Of.
Kanka düzgün sürer misin? Gözünü yediğim.
Lan düzgün sürer misin ya? Takla attım amına koyayım.
<laughs> Evet, evet o diyorum.
Eyle mi alakası var?
Evet. Takla attı, benim kafa dışarıda çıktı anasını satayım. Arabadan indim yukarıdan. Boşluğa süzüldüm ya.
Beyler. Dört kişiyiz şimdi, bahane de yok abi adam şöyle böyle diye lütfen.
<laughs> Eğlence.
Süreceksin mi şaşa, vereyim mi anahtarları?
Aslında sürücüler biz olsak fena olmaz by the way. Sen de öbür arabayı sür. Çıkın kenara amınam ya. Beceriksiz herifler.
Gerçi şu an iki saat değiştirmeyeyim. Bundan sonra değiştiririm. Oo. dört çarpı dört amına koyayım. Hayırdır?
Kanka bu arabanın üstündeki şeyin altla mı atıyoruz?
Bizde de şey yok kanka. Silah yok bizde.
Yok mu? Biz ölmeyiz o zaman. Devam.
Ya ölürsem bir tek ben ölürüm. Yani mantıken. Kafam dışarıda çünkü.
Az önce ben öldüm kanka arabanın içindeyken.
O senin kötülüğün bak, ben ne yapayım.
Niye?
Önde, önde kanka, önde, önde, önde. Önde. Ağzına sıçtılar kanka.
Oğlum çarpma artık şunlara, çarpma.
Hayvan gibi damage yiyorum. Ay amına koyacağım.
Onun o orada. Çizik yok arabada.
Ben basmam lazım, ben gebereceğim.
Bizimkiler geberiyor galiba.
Heykellere yazık.
Yani tekerlere sık moruk. İçeridekileri ben hallederim.
Vereceğim abi.
Vay ananız.
Önümdekiler yok oldu lan bir anda. Arabalar.
P K atıyor. Şunları öldürmemiz lazım. Bir dursana. Bir insene kanka şurada.
Bizimkilerin yanına sürüyorum ama adamda heavy machine gun var.
Kanka patlayacak bu araba ha. Tamam yürü.
Hay amına koyayım.
Sür sür.
I tell you, we only needed one of these. Other one's a spare. You're gonna be going in the one without a gun. Don't want to draw attention. Pull the electrics, strip the plating, E M P will go in. Merryweather won't notice the difference. You guys won't need armor in there, will you? <laughs> All right, now get going. Let's wrap this up.
Furkan'ın omzunu delmişler.
Ha.